Herhalde bilmiyor. Afet İşleri Müdürü benim. Dolayısıyla orası da bana bağlı şahsıma. Hani gittim mi diyorsun ya.
6 seneden beri sen meclistesin.
Bak gittim mi diyorsun ya.
Tamam.
Gittim mi diyorsun ya, tabii ki gittim. Şimdi orada iki tane şey, bir sanal gerçeklik küresi, bir de deprem müzesi. İki tane. Şimdi ilk fotoğrafta fark ediyorsan Sayın İlçe Başkanımız 9'la gitmiş, orada parmağıyla işaret ediyor bu müzeye ne oldu diye. Gösterdiği yer sanal gerçeklik küresi, deprem müzesi değil. Senin de ifade ettiğin yer sanal gerçeklik müzesi, deprem müzesi değil. Eğer o deprem müzesi ki sizin döneminizde yapıldı, sizin daha iyi bilmeniz lazım. Hangisi sanal gerçeklik küresi, hangisi deprem müzesi? Gösterdiğiniz yer deprem müzesi değil. Eğer gitmiş olsaydınız deprem müzesine, oradaki verilen eğitimleri görürdünüz. Geçtiğimiz dönem 5000 kişiye yakın öğrenci ziyaret etti orayı. Ve şu anda SAR arama kurtarma ekibiyle yapmış olduğumuz protokol neticesinde arama ve kurtarma eğitimleri orada devam etmekte. Orası insan seli. Lütfen gidin bir görün. Dedikodularla, yani birilerinden duyduğunuz şeylerle burada gündeme getirmeyin. Orası geçmiş dönemden daha aktif olarak kullanılıyor şu an. Seni de götürüp bir eğitime sokar. En azından sen de görmüş olursun.
Teşekkür ederim. Yaşar abi Yaşar abi sen eğitim, bayağı eğitimci oldun.
Ya burada bunlar oluyormuş diye.
Çöp toplama eğitimi veriyorsun, deprem eğitimi veriyorsun. Allah razı olsun.
Vermek durumundayız. Öğreteceğiz artık.
Bu halka da eğitim ver ama bir türlü çöp toplama eğitimini alamadınız.
Sayın Meclis üyeleri, lütfen, lütfen.
Onu Temizlik İşleri Müdürü versin, ben değil.
Onun da kimse 6 seneden beri çöp toplama eğitimini alamadınız.
Sayın Meclis üyeleri, Yaşar Başkanım.
İstiyorsan onu da biz veririz.
5 dakika sonra 5.
Teşekkür ederim.